Fenerbahçe ve Schalke 04 efsaneleri Gelsenkirchen'de buluştu. Murat Pehlivan ve Murat Ali Bilah'ın haberi. Gelsenkirchen, Almanya'nın Gelsenkirchen kentinde unutulmaz bir futbol şöleni yaşandı. Daha önce Fenerbahçe ve Schalke 04 forması giymiş efsane futbolcular dostluk maçı için sahaya çıktılar. Sportanlage Ückendorf Stadı'nda oynanan mücadelede Fenerbahçe efsaneleri ile Schalke 04 geleneksel takımı karşı karşıya geldi.
Saydırdılar değil mi?
Maç başlamadan önce Gelsenkirchen Büyükşehir Belediye Başkanı Katrin Welge ve Gelsenkirchen Fenerbahçe Derneği Başkanı Ercüment Salman duygularını paylaştılar.
Gemacht haben Gelsenkirchen. Dankeschön.
Ein herzliches Willkommen auch von meiner Seite. Was gibt's Schöneres, als dass sich Menschen aus unterschiedlichen Ländern zusammenfinden und sportlich Fair Play vorleben, was in diesen Tagen gar nicht mehr so selbstverständlich ist. Herzlich willkommen!
Tribünlerde yaklaşık 3000 futbol severin yer aldığı maç adeta bir bayram havasında geçti ve karşılaşma 2-2'lik eşitlikle sonuçlandı.
Ben İlhan Kocamış, Duisburg'dan. Yaş 43, Kütahyalıyım. Bu güzel organizasyonda çocuklarımla burada olmaktan çok mutluluk duydum. Ercüment Başkan'a ve diğer arkadaşlara teşekkür ederiz.
Ben Mehmet Gültekin, Lünen'den geliyorum. 36 yaşındayım. Fenerbahçeliyiz, gururluyuz, mutluyuz.
Sesli sesli.
Böyle bir organizasyonda bulunmaktan gurur duyuyoruz. Bu organizasyonu da emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Yaşasın Fenerbahçe diyoruz.
Merhaba, iyi günler. Ben Nuri Körükçü. Essen'den katılıyorum. Aslen Hattingenliyim. Türkiye'den, Nevşehir'den geliyoruz. Biz de çocuklarla geldik, babamlarla geldik. Çok güzel bir gün geçiriyoruz. İnşallah maç da güzel geçer. Fenerbahçe'miz kazanır. İnşallah bu tip organizasyonları çok çok yaşarız. Herkese başarılar, iyi günler.
Bugünkü dostluk maçını değerlendirirsiniz. Nasıl buldunuz bu organizasyonu?
Öncelikle Ercüment Başkanımıza ve Kamil Demirbilek'e ve emeği geçen bütün herkese çok teşekkür ederiz. Böyle bir organizasyon gerçekten bizim için çok güzel bir ortam. Yani böyle Kadıköy'ü aratmıyor. Çok mutluyuz. Emeği geçen herkesin eline sağlık.
Hangi şehirden geliyorsunuz?
Köln'den geliyorum ben.
Maşallah. Sizler bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ben her şeye katılıyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ettik.
Oh.
Ahmet!
Ja, ich freue mich erstmal, ne, weil man jeder weiß, dass in Gelsenkirchen auch sehr viele türkische Einwohner leben und dass dann so eine Möglichkeit besteht und hier überall Fenerbahçe-Fans sind, Schalke-Fans natürlich auch ein paar. Das ist einfach schön, ne? Es macht Spaß. Viele alte Spieler von früher, auf die man sich freut. Ja, ich habe Spaß, ich freue mich.
Welche Spieler kennen Sie von Fenerbahçe?
Von Fenerbahçe kenne ich leider nicht so viele, muss ich gestehen. Aber ich habe einen Kollegen hier, der läuft hier gerade irgendwo rum, der kennt natürlich alle.
Ja.
Aber ja, ich freue mich einfach auf ein gutes Spiel. Ich denke, wird ein gutes Spiel werden.
Dankeschön.
Sehr gerne.
Fenerbahçe'nin gollerini Marcio Nobre ve İlhan Parlak kaydederken Schalke 04 adına Michael Ohnesorge ve Ailton Goncalves ağları havalandırdı. Sahada yıldızlar geçidi vardı. Sarı lacivertli ekibin kadrosunda futbol severlerin yakından tanıdığı birçok isim yer aldı. Recep Biler, İlhan Parlak, Bekir İrtegün, Erol Bulut, Uğur Boral, Mehmet Yozgatlı, Elvir Boliç, Miroslav Stoch, Bülent Uygun, Ceyhun Fersoy, Ali Bilgin, Önder Turacı, Deniz Barış, Kemal Aslan, Serkan Balcı, Erhan Albayrak, Bruno Alves ve Nobre gibi birçok efsane futbolcu Fenerbahçe formasını bir kez daha gururla taşıdı.
Küfürlü tezahürat yok beyler.
Teknik heyette ise futbolun renkli isimleri Yılmaz Vural, Bülent Uygun ve Uğur Boral görev aldı. Ev sahibi Schalke 04 takımında da Olaf Thon, Oliver Reck, Cihan Yılmaz ve Ailton gibi tanınmış futbolcular sahadaydı.
Katkıları açıyoruz tribün. Katkıları aç.
Anlamlı bir detay, formalarda Atatürk portresi ve imzası Fenerbahçe takımının giydiği özel formalar dikkat çekti.
Formaların üzerinde Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün portresi ve imzası yer aldı. Karşılaşmanın son dakikalarında ise Gelsenkirchen Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Ercüment Salman, teknik heyetin isteğiyle sahaya çıkarak Fenerbahçe forması giydi. Yılmaz Vural, futbol ömür boyu süren bir tutku. Maç sonrası açıklamalarda bulunan Yılmaz Vural, Antalya'daki turnuvada onları yenmiştik, bu kez deplasmandaydık. Ama sonuçtan daha çok buradaki insanların heyecanla bizi izlemeye gelmesi her şeyden güzel, dedi.
Buyur hocam.
Evet. Geldik tabii bu Fenerbahçe deyince görüyorsun her tarafta ona ilgi çok büyük. Çocuklar da mutlu oluyor. Eski oyuncular, Fenerbahçe'ye emek vermiş insanlar. Böyle zaman zaman davet edildiğimiz yerlere gidiyoruz. Sağ olsun beni de başlarında görmek istiyorlar. Keyifli geçiyor.
Hocam bir de Fenerbahçelileri sizi gerçekten ayrı bir seviyorlar. Fenerbahçe'nin başında da aslında bir görmek isteyen bir taraftar kitlesi de var.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani Fenerbahçe 3 kere gece antrenör oldum, gündüz olmadı. Yani beni başkanları, yöneticileri karşılarına alıp bir antrenör değeri verip benimle anlaşmaya çalıştılar ama maalesef olmadı. Nasip değilmiş. İnşallah bir gün olur.
Ama gönlünüzde tabii ki Fenerbahçe'nin ayrı bir yeri var.
Yani olmak istiyoruz tabii. Yani görüyorsun burada eski oyuncularına bile rağbet ne kadar var. Çok alakalı insanların çok olduğu bir kulüp burası. Ve biz de biliyorsun ben de burada Almanya'da yetiştik. Her şeyi burada yaptık. Bilgi ise bilgi. Ve 39 yıldan beri Türkiye liglerinde hocalık yapıyorum. 31 takımda. Deneyimse deneyim. Yani bu deve hendek atlatma işi değil yani.
Ayrıca akademi mezunusunuz.
İnsan idaresini biliyorsanız, uzmanlığınız varsa bir Türk de bir yabancı kadar her şeyi yapar.
Evet hocam, zaten sizin akademi mezunu olduğunuzu da herkes biliyor zaten.
Yani sağ ol.
Bilginin nirvanasının sizde olduğu belli zaten.
Yani 39 yıl yani. Türkiye Ligi'nde bilmediğimiz iş yok. <laughs> Hadi teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. Yüreğinize sağlık.
Ne mutlu bize, buradayız hep beraber. Sağ olun.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Teşekkürler.
Amaç Türk-Alman dostluğu. Organizasyonun mimarlarından Kamil Demirbilek ise bu etkinliği Türk-Alman dostluğunu pekiştirmek amacıyla düzenlediklerini belirtti ve eski futbolculara duyulan özlemin organizasyona ilgiyi artırdığını vurguladı.
Organizasyonun baş mimarlarından Kamil Demirbilek'le birlikteyiz. Kamil Bey, organizasyon hakkında bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum değerli basınımıza, sizlere.
Şöyle söyleyeyim, bir özlem vardı Fenerbahçe'ye karşı, bir vefa hissediyorduk. Almanya'daki seyircilerle bu önemli isimleri bir araya getirip buluşturmak istedik. Sağ olsun değerli başkanımız Ercüment Salman'ın önderliğinde, onun destekleriyle daha da bir ivme kazandı. Artık daha da güzel bir hal almaya başladı. Her sene düşünüyoruz. Farklı illerde de Bruno Alves, Cristian Baroni, Miroslav Stoch, Bülent Uygun, Yılmaz Vural gibi çok değerli isimleri getirdik. İnşallah bunların daha devamı gelecek.
Teşekkür ediyoruz.
Ercüment Salman, Fenerbahçe aşkı hizmette sınır tanımaz. Gelsenkirchen Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Salman ise şu sözlerle duygularını paylaştı. Bizim bir mottomuz var, durmak yok, yola devam. Fenerbahçelilik yürekten, karşılıksız bir hizmet işidir. Bu organizasyona destek veren tüm sponsorlarımıza, taraftarlarımıza, yönetim kurulu üyelerimize ve gönüllülerimize yürekten teşekkür ediyorum.
Vallahi biz Gelsenkirchen Derneği olarak biliyorsunuz zaten hep böyle organizasyonlarımıza meşhuruz. Öncelikle buraya gelen tüm taraftarlara, bize destek veren tüm taraftarlara çok teşekkür ediyoruz. Sevgili sponsorlarımıza burada teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz 12 tane ayrı ülkeden toplam 22 tane futbolcu getirdik. Burada sevgili sponsorlarım Doktor Alparslan Koç, Woher Akustik ve Fahrschule Edi ve Celtic şirketine çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü şu organizasyonu başarmamızın tek sırrı onların bize verdiği destekler. Yani Instagram hesaplarımızdan görmüşsünüzdür. Yani 15-16 saat mesela Baroni 15-16 saat şey yaptı, 15-16 saat yol yaptı, uçakla geldi. Burada 80-90 dakika top koşturmak için. Yani çok güzel bir organizasyon. 2-3 bin tane taraftarlarımız vardı. Tüm medya ekiplerimiz buradaydı. Eski oyuncularımız buradaydı. Onları buralarda görmek, işte Yılmaz hocamız, Bülent Uygunlar vesaire vesaire hepsi birbirinden değerli Fenerbahçe'ye gönül veren ve Türkiye'ye gönül veren oyuncularımız, hocalarımız. Çok güzel bir organizasyon olduğuna düşünüyorum. Çok güzel bir ortamdı. Hava çok güzeldi. İnsanlar güzeldi. Fazla diyecek bir şeyim yok. Tabii ki bir yorgunluk var. Kaç günden beri bunun organizasyonunu yapıyoruz. Tüm yönetici arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yani her şey çok güzel. Umarım çekimler yapmışsınız. Zaten gördünüz. Çok gururluyuz, çok mutluyuz. Yani daha iyisini yapana kadar şimdilik Gelsenkirchen Derneği olarak en iyisi bu diye diyorum. Fazla diyecek bir şey yok. Tabii ki mutluyuz. Fenerbahçe Spor Kulübümüze de çok teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü onlar da tabii ki bu organizasyonu bir nevi onayladılar. Destekte bulundular. Sayın Başkanımız Ali Koç'a da buradan teşekkür etmek istiyorum. Her şey çok güzeldi. Schalke 04 takımına da, Tradition takımına da çok teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü Onlar da ilk telefonda bize hemen iyi bir haber verdi ve katılacağını söylediler. Burada en büyük övgüyü de sevgili kardeşim Kamil'e yapmak istiyorum. Kamil Demirbilek. Çünkü o olmasaydı bu kadar güzel insanları da bir araya toplayamazdık. İsviçre'den geliyor kendisi. O da bütün futbolcuların buraya gelmesinde bizlere yardımcı oldu. Yani iki tane gücü, sinerjiyi birbirine yapıştırdık. Onlardan işte bugünkü olay çıktı. Çok mutluyuz, çok gururluyuz.
Başkanım, gerçekten bizler de basın mensupları olarak şunu takip ediyoruz. Yepyeni bir dernek lokalinin açılışı, mükemmel bir dernek lokali ve Başkan Ali Koç geldi, Uğur Bey geldi, Divan Kurulu Başkanı, birçok yönetici geldi. Bir gala yapıldı, filmin galası yapıldı, daha sonra aile balosu yapıldı ve böyle bir organizasyon. Bu ne zaman duracak? Durma diye bir şeyiniz var mı sizin?
Şimdi ben başkan olduktan sonra yönetimle şöyle bir karar aldık. Durmak yok, yola devam. Bu da bizim başlangıcımız. Daha çok nice nice güzel projelerimiz var. Şu an inanır mısınız, haftaya Perşembe günü bir toplantımız var. Perşembe günü bu yılın ve gelecek yılın organizasyonlarını planlıyoruz. Daha büyük, daha güzel, daha neşeli ortamlar bizleri bekliyor. Yani çünkü dernekçilik her zaman zaten vermektir. Yani dernek olarak bir şey vermesek, yaklaşık 1000 tane üyemiz var. Yani biz hiçbir zaman şu mesajla karşı karşıya kalmak istemiyoruz. Ya işte biz derneği üyeyiz ama bir etkinliğiniz yok. Derneği üyeyiz ama bize bir özellik tanımıyorsun. Sonuçta bine yakın üyemiz var. Dernek lokasyonumuzu yeni açtık. Ne kadar yeni de olsa 300-350 kişilik yer. O kadar insanı bir yere toplamak için bu tarz şeyleri yapmak zorundayız. Yoksa kimse ciddi anlamda mutlu olmaz. Onun için kafamızda bir şeyler var. Murat abicim, ben seni çok iyi biliyorum. Bu sorunu cevaplamayacağım. Takipte kalın, takipte kalın. En erken haberi zaten sizler arıyorsunuz. Çok güzel plan projelerimiz var. İnşallah kulübümüzle beraber hayırlısı çok güzel şeyleri imza atacağız. Yani bu bir başlangıç diye düşünüyorum. Tüm oyuncularımız çok memnun kaldı bu arada. Oyuncularımız memnun kaldı. Schalke, Olaf Thon'a çok teşekkür etmek isterim. Gelsenkirchen Belediye Başkanı Karin Vergi'ye çok teşekkür etmek isterim. Çünkü o kadar insanı bir araya getirmedikten sonra bu tür güzel organizasyonlar olmaz. Yani bazı şeyleri parayla alamıyoruz. Bazı şeyleri paranın gücü yetmiyor. Onun için işte burada 3-5 tane faktör bir araya getirdik ve böyle bir organizasyon geçirdik. Belki bakarsınız sene sonuna doğru birkaç takımın, biliyorum <laughs> heyecanla bekliyorsun. Birkaç takımın katıldığı bir turnuva düzenleriz. Tamam, daha değişik oyuncular gelir. Uçakları daha fazla kaldırırız. Hiç fark etmez.
Zaten kulağıma bir şeyler geldiği için bu soruyu sordum.
<laughs> Ya ben ne diyorum? İlk duyan sensin diyorum. Bak yine duymuşsun. Hangi yönetici arkadaşımız anlattı, onu şey yapmamız lazım.
Gazeteci şeyini söylemez kaynağını.
Aynen. Tamam, sır kaynağını söyleme. Yani takipte kalın. Siz basın mensup arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü sizler olduğu sürece, sizler bize destek verdiği sürece biz sesimizi dışarıya doğru haykırabiliyoruz. Yani fazla bir şey demek istemiyorum. Farkındaysan biraz duygulanıyorum çünkü Baroni çıktı. Sonra ben girdim. Biliyorsun birkaç dakika futbolda oynadım.
Evet, ona da geleceğiz yani.
Hatta Yılmaz Hoca'ya söyledim. Hocam dedim yani Baroni'den sonra beni söyleme biraz ayıp olmuyor mu? Sağ olsun gerçekten tüm ekip arkadaşlarımız buradaki olsun, oradaki olsun, hocalarımız birbirinden kaliteli, değerli iyi insanlar. Yani bizim için de çok büyük bir mutluluktu. Benim oynayacağım böyle bir şey yoktu. İşte onlar bir karşılık olarak bana bunu layık gördüler. Yani Fenerbahçe'mizin oyuncularına, Fenerbahçe forma terleten oyunculara sahip çıkmamız lazım. Bu sadece bir başlangıçtı. İnşallah kulübümüzün izniyle çok güzel şeylere imza atacağız.
Biz de basın mensupları olarak böyle Türk-Alman dostluğuna katkıda bulunduğunuz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve bir Fenerbahçeli basın mensubu olarak da bu formayla böyle işleri gerçekleştirdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hepinizin eline sağlık. İyi ki varsınız. Buradan Fenerbahçe Spor Kulübü yönetimine ve Fenerbahçe Spor Kulübü taraftarlarına selam olsun. Değil mi?
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Gelsenkirchen'de bir kez daha görüldü ki Fenerbahçe aşkı mesafe tanımıyor, gönülleri birleştiriyor.
İlan sen de mi oğlum ya? Gel böyle. Daha güçlü, daha güçlü. Sen de mi?
Oğlum meşhur onun yüzünden oldu yine.
Teşekkür ediyorum. Tüm isimlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. This is the beginning of. Ona göre arkadaşlar. Thank you very much.
So.
Ja, erstmal freuen wir uns, dass Elvir Bolic da ist. Ne?
Das ist das Wichtigste.
Das ist das Wichtigste, unser Bosnier.
Und hoffentlich macht er auf der Seite ein Tor, dann kann er mit unserer Flagge jubeln.
Genau, das ist so wichtig.
Wer ist so Bolic für die Bosnien?
Boah. Der ist, würde ich sagen, direkt nach Dzeko kommt Elvir Bolic. Ja, Dzeko, Ja.
Bolic. So.
Ja, in der Reihenfolge ist für mich ist Dzeko, Barbarez und dann Bolic.
So. Da genau so. Top 3 Spieler jemals.
Top 3 Spieler Bosnien jemals. Elvir Bolic.
Danke, danke. Schön. Woher kommen Sie aus Bosnien?
Ich komme aus Tuzla.
Sarajevo.
Sarajevo. Danke.
Taraftarın seninle, eğilmesin başın yere. Kralsın sen Fenerbahçe. Kralsın sen Fenerbahçe.
Kralsın sen Fenerbahçe. Kralsın sen Fenerbahçe. Kralsın sen Fenerbahçe.
Mutluluk ve gurur verici bir şey. Çok teşekkür ederiz.
Kralsın sen Fenerbahçe.
Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanan içeriğimizi izlediniz.